Evet arkadaşlar, bugün sizlere 20 gündür kullandığım Monster tulpar T7 v21.1.3 bilgisayarının genel deneyimlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Memnun muyum değil miyim? Bundan önce kullandığım V20.2'ye göre nasıl bir performans veriyor? Sıcaklık değerleri nasıl? Oyunlarda nasıl bir performans alıyorum arkadaşlar? Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınlarda bana yetiyor mu? Bunları sizlerle paylaşacağım. <clears throat> Öncelikle şunu söyleyeyim size arkadaşlar. En başta söyleyeyim. İlk aldığım 3 gün bilgisayardan hiç memnun değildim. Ama 3 <laughs> günden sonra çok memnun oldum arkadaşlar bu bilgisayardan. Şöyle bir Monster alma hikayemi anlatayım sizlere. Önce başlamadan, özelliklerine girmeden arkadaşlar. Bu bilgisayarı almadan önce arkadaşlar ben sitesinde V20.2 bilgisayar almıştım arkadaşlar. Ve Monster tulpar T7 V20.2 bilgisayarını almıştım arkadaşlar. Hepsiburada.com üzerinden taksitle almıştım. 3 gün içerisinde ben elime ulaştı. Bilgisayarı açtım arkadaşlar. Bilgisayarda hiçbir sıkıntı, ölü piksel, yani çizik, müzik hiçbir şey kesinlikle yoktu. Bilgisayar süperdi yani. <clears throat> Ama bilgisayar ilk elime aldığımda bilgisayardan memnun kalmadım arkadaşlar V20.2'de. Çerçevesi biraz kalın geldi bana. Yani bu bilgisayara göre biraz ağırdı. Yani biraz kalın bir bilgisayardı. Ben biraz daha ince bir şey bekliyordum ondan. Yani ama yine de serin çalışan bir bilgisayardı. Stres testlerine soktum arkadaşlar V20.2'yi. Maksimum 83-84 derecelere çıkıyordu stres testinde. Oyunlarda da 90 dereceye çıkıyordu yani. PUBG oynarken 90 dereceye çıkıyordu. Yani onun da videosunu çekmiştim ama iade ettiğim için videolarını siteye, YouTube'a yüklemedim. <clears throat> Yani oyunlarda 90 derece çıkıyordu. Stres testinde de yani 10 dakikalık bir stres testinde de 84-83 derecelere çıkıyordu arkadaşlar. Bilgisayarda nasıl bir sorun yaşadım V20.2'den? Nasıl iade ettim? Şöyle arkadaşlar, videoda kendi YouTube kanallarında performans arttırma diye bir video var. Ben onu izledim arkadaşlar. BIOS'a girdim. MUX switch'i etkin hale getirdim o bilgisayarda. Çıktım. Her şey yolunda, sıkıntısız. Oyunlara girdim. MUX switch'i DGPU yapınca, yani sadece ekran kartını devreye sokunca oyunlarda daha yüksek FPS alıyorum. Çok güzel. Oyun oynamayı bitirdim. Dedim ki şarjı çok gitmesin diye tekrardan yani MUX switch'i kapatayım. DGPU'dan çıkarayım ki şarjım daha uzun gitsin diye. Arkadaşlar BIOS'a bilgisayar girmedi. Yani siyah ekran verdi. Biraz araştırdım arkadaşlar. YouTube'dan bazı kanallara videolarına yorum attım. Böyle bir sıkıntı yaşadım. Teknik servisi aradım. Yani Bu V20.1 ve 20.2 ve yani V20 serilerinde bu genel bir sıkıntıymış arkadaşlar. Çoğu bilgisayarlarda çoğu kişide meydana geliyormuş. Yani BIOS'a girmeme, siyah ekran sorunu MUX switch'i etkin hale getirdiğinizde. Ben de bilgisayarı aldım tekrar. Buradan Kadıköy teknik servisine götürdüm. Arkadaşa verdim bilgisayarı. Arkadaş dedi ki servise alırsam servis çok yoğun. 15 gün sürebilir. Yani ben orada bir ikinci bir şok yaşadım. <clears throat> Daha yeni bir bilgisayar, 3 günlük bilgisayar. Bana 15 günlük servis süresi verdiler. Tabii yoğundu. Servis de çok yoğundu zaten. Dedim ne yapalım ne yapalım. Bana dediler ki bir içeri götürdü arkadaşlar. Ben çok ricada bulundum. İçeri götürdüler. BIOS'u filan sıfırladılar. Bilgisayar düzelmedi arkadaşlar. Yine BIOS'ta siyah ekran verdiler. Ne yapalım filan orada konuştuk. Bana dediler ki bu bilgisayarı iade edin. 15 gün beklemenize gerek yok. Bilgisayarı hemen iade edin. Paranız geldiğinde yeni bir ürün alırsınız. Ben de tamam dedim. Hepsiburada.com üzerinden taksit almıştım arkadaşlar. En yakın orada Kadıköy'de kargo şubesine götürdüm. Bilgisayarı iade ettim arkadaşlar. Bilgisayar bir günde ellerine ulaştı. Bir günde inceleme sürdü. <clears throat> Ertesi günde hemen param hepsiburada.com üzerinden param iade oldu arkadaşlar. Bir de şöyle ürün iade edeceksiniz arkadaşlar, diyorlar ki size servis çok yoğun, yani iade için de bilgisayarın kontrolleri için bir hafta geçebilir diyorlar ama bana teknik servis aradığımda bana öyle söylediler. Bir hafta geçebilir yani ürün kontrolden para iadesi olması için. Arkadaşlar bir saat sonra param iade oldu. Yani aradığınız çağrı merkezi teknik servisten hiçbir alakası yok. Yani hiçbir bilgisi yok. Yani adam bana diyor ki bir hafta sürebilir diyor. Çok yoğun. Bir saat sonra param iade oluyor arkadaşlar. Yani böyle bir durum var. <clears throat> Yani belki orada bilgisayarı servise versem bilgisayarı bana akşama vereceklerdi. Yani bana 15 gün dedi ama yani garanti almak için 15 gün diyorlar galiba. Neyse arkadaşlar parayı iade aldım. Site üzerinden araştırdım. 2000 TL fazla verip bu bilgisayarı aldım arkadaşlar. Mağaza üzerinden de gidip hemen oradan Kadıköy mağazasından teslim aldım. 3 saat içinde hazırdaydı. Hazır oldu. Gittim bilgisayarı aldım. Teslim aldım. Eve getirdim. Evet, ikinci bu bilgisayarı kurdum arkadaşlar. Windows'u yükledim. Stres testi yapacağım arkadaşlar. Büyük bir şok yaşadım. Bilgisayar 95 derecede stres testinde. <clears throat> Yani daha ilk dakikalar hevesim kaçtı yani bilgisayardan. Bilgisayardan böyle bir memnuniyetsizlik oldu. 95 dereceleri görünce diğer bilgisayara 85 derece, 80-85 derece arasında, bunda da 90, 89, 94 tane maksimum 95'i gördü stres testinde. Bir şoka uğradım arkadaşlar yani. Böyle ilk dakikalar moralim falan da bozuldu.
Neyse dedim arkadaşlar, ama bilgisayarın tasarımı V20.2'ye göre arkadaşlar arasında dağlar kadar fark var. Yani arkadaşlarım bile gördüğü zaman o bilgisayar çok kabaydı, bu bilgisayarı çok beğendiler. Hem iş bilgisayarı gibi, hem taşınabilirliği rahat, hem görünümü şık. Yani şu ekranın şu ince çerçeveleri için bile bu bilgisayar alınır yani. Yani uzun süre kullanmak istiyorsanız bu bilgisayar çok ideal. Neyse, bilgisayar alışma sürecine gelelim. Neyse dedim, stres testinde çok yüksek sıcaklar aldım. Yani ürünü iade etmeyi düşünüyorum. Daha oyun filan yüklememişim. Neyse dedim, bir oyun yükleyeyim. Daha 15 gün vaktim var, sürem var. Oyunları yükledim arkadaşlar. Call of Duty Warzone, Battlefield 5, PUBG, CSGO yükledim. Bir de dedim oyunlarda test edeyim arkadaşlar. Oyuna bir girdim. Yani oyunda baktım işlemci 85 dereceye geçmiyor. Allah Allah dedim. Neyse hiçbir oyunda 85 dereceyi kesinlikle bilgisayar 85 dereceyi işlemci geçmiyor. Bu beni biraz rahatlattı arkadaşlar. İkinci rahatlatan şey ise V20.2'de aldığım performanstan daha fazla performans alıyorum. Mesela nasıl diyeyim, Call of Duty Warzone'da ben ultra ayarlara denemek için almıştım. Denemek için o ayarları almıştım. Ultra ayarlara nasıl bir performans veriyor diyor. 90 FPS'i geçmiyordu arkadaşlar. Yani çok zor. Bazı yerlerde 91-92 oluyordu. V20.2'de. Bu bilgisayarda arkadaşlar ultra ayarlarda 100'ün altına düşmüyor. Yani 10 FPS'lik bir fark var. Bu beni bayağı bir memnun etmişti. Bayağı bir hoşuma gitti yani bu olay. Yani bayağı bir memnun oldum. Ondan sonra arkadaşlar ben bir de masa üstünde sürekli testliyordum, oyun oynuyordum. Stres testini masanın üstünde bile yapıyordum arkadaşlar. Odada da terliyordum yani. O kadar sıcak bir odada test ediyordum. Neyse, bir tane fan aldım arkadaşlar altına. Yani laptop soğutucu aldım. Yani işlemci sıcakları bu sefer daha da çok düşmeye başladı. 3-4 derece daha fark etti. Yani şu masanın üstünde, sakın bir masanın üstünde test etmeyin. Odanızda sıcaksa arkadaşlar, hele de şu masada şöyle bir mika varsa sakın böyle bir masanın üstünde test etmeyin. Şimdi bilgisayarın genel özelliklerine geçelim arkadaşlar. Bilgisayardan aşırı derecede memnunum yani. Şimdi almadan önce yorumları okudum arkadaşlar. Bir sürü video izledim. Videoda şunu söylüyorlar yani, bazen Discord sohbetlerinde de denk geldim. Abi alacağım, test edeceğim. 90 dereceye geçerse aynen hemen iade edeceğim. İade edeceğim diyor arkadaş. Yani siz de böyle 90 dereceyi gördüğünüzde iade edecekseniz hiç bilgisayar almayın. 90 dereceyi geçiyor yani stres testinde. Oyunlarda da 85 dereceyi kesinlikle geçmiyor. Oyun modunda söylüyorum yani. Yani beklentiniz 80 derecenin altındaysa arkadaşlar bu bilgisayarı kesinlikle almayın.
Yani söyleyeceğim o. Yani arkadaş yazmış 90 dereceye geçerse bilgisayarım hemen iade edeceğim. İyi alma, 90 dereceye geçecek, boşuna iade ile uğraşma. Yani o kadarını söyleyeyim size. Bilgisayardan şu anda aşırı derece memnunum arkadaşlar. V20.2'ye göre aşırı derece memnunum. O bilgisayar biraz kabaydı. Bu biraz çok zarif arkadaşlar. Çok ince bir bilgisayar. Çok hafif de. Yani bu bilgisayarda çok memnun kaldım. Ben artık 512 GB'lık 256 GB yerine 512 GB'a yükselttim. Yani şu anda 512 de yetmiyor zaten. Ben ne yapıyorum bu bilgisayarda? Oyun oynayıp arkadaşlar Facebook'ta, DLive'da ve YouTube'a bazen canlı yayınlar yapıyorum arkadaşlar. Yani canlı yayın performanslarına da baktım. Gayet yeterli arkadaşlar. 1080p YouTube'a 1080p 60 FPS OBS üzerinden çok akıcı bir şekilde canlı yayın yapabiliyorum. Bilgisayar hiçbir şekilde kasma, donma. Oyunlarda bir 10 canlı yayın yaptığın için bir 10 FPS, 15 FPS düşüklükler oluyor yani. Evet. Yani canlı yayında da söyleyeceğim bunlar. Arkadaşlar bilgisayarın sesinden bahsetmek istiyorum. Bilgisayarın yine videolarında izlediğim gibi sol tarafında, bilgisayarın sol tarafında ufak bir cızırtı geliyor dediler. Aynen arkadaşlar, sol tarafında şu tuşların olduğu bölgede ufak ve çok yüksek sesle dinlediğiniz zaman tiz sesleri de cızırtı geliyor. Yani videoda söylediği gibi çoğu kişinin sorunu bu V21 serilerinde o ufak cızırtı hafiften geliyor. Yani şu tuşlara basılı tuttuğum zaman o cızırtı kesiliyor. Yani şu tuşlardan dolayı bir cızırtı var. Yani onu bir sorun haline getirmeyin. Zaten ben kulakla oynuyorum. Yani sürekli de öyle bir rahatsız edici bir cızırtı değil arkadaşlar. Kamerasına gelirsek arkadaşlar YouTube'da oyun videoları çektim. Oyun videolarında yani böyle sohbetli bir oyun videoları çektim. Çektiğim kamera, beni çeken kamera da laptopun kendi webcam'i arkadaşlar. Kendi webcam'iyle çektim. Oradan kalitesini siz bakar anlarsınız zaten nasıl bir kalitede sundu. Yani canlı yayın yaparsanız size yeter mi diye karar verebilirsiniz. Yani orada görebilirsiniz. Yani bilgisayarda en mutlu olduğum şey arkadaşlar MUX etkin hale getirdiğimde BIOS'ta siyah ekran falan vermedi. Hiçbir hata, 2 sefer 3 sefer etkin hale getirdim. Hiçbir hata vermedi arkadaşlar bilgisayar. O konuda çok iyi yani. Arkadaşlar ikinci memnun olduğum tarafına geleyim arkadaşlar. Şarjı. Pili arkadaşlar. V20.2'de arkadaşlar yani pil tasarruf modunu alıyorum. Windows'tan güç moduna filan güç tasarrufu moduna filan bilgisayar maksimum 1 saat 45 dakika gidiyordu arkadaşlar. V20.2 ya bana öyle denk geldi. Ya da benim şansım mıydı bilmiyorum. 1 saat 45 dakika. Hatta taş patlasın 2 saat gidiyordu arkadaşlar. Arkadaşlar bu bilgisayarı size söyleyeyim. 3 gündürlü, yani dün değil Dün değil evvelsi gün sabah şarjdan çıkarttım arkadaşlar. Bayağı da bir gezindim ben sahibinden.com'dan, YouTube'da filan çok geziniyorum arkadaşlar. Yani toplasan en az 4 saattir filan kullanmıştırım, 2,5 gündür. Şu anda bilgisayarın şarjına bakayım. Şu anda bilgisayarın şarjı %65 ve 4 saat 30 dakika daha gösteriyor yani. Biraz dilim sürçtü. Yani arkadaşlar bilgisayarın 7-8 saat bir pil ömrü var. Yani şu anda bütün ışıklar açık, ekran parlaklığı sonda, güç tasarruf modunda ama bilgisayarın inanılmaz bir pil gücü var arkadaşlar. Yani ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Yani inanılmaz dayanıyor yani. O V20.2'nin abartmıyorum 4 katı diyebilirim yani, 4 katı. V20.2'de ben böyle bütün güç tasarruf modlarına falan alıyorum arkadaşlar. Yani şurası şey gibi gidiyor yani 99, 98 yani dakikada bir tane düşüyor yani. Dakikada bir tane düşüyor yani. Ne yapsanız da hiçbir işlem yapmasanız ekranda bekleseniz bile ne V20.2'de düşüyordu arkadaşlar. Parlaklık en düşükte bile olsa. Bu ona göre çok iyi. Dediğim gibi oyunlarda daha yüksek FPS alıyorum bir bilgisayarda. Onunla hiç canlı yayın yapma fırsatı bulamamıştım. Onun canlı yayın performansı nasıldı bilmiyorum ama yani ikisinin arasında kalırsanız bence 2000 TL vermeye değer arkadaşlar. Fazlasıyla değer. Zarifliği yeter. Yani şu ekranın gördüğünüz çerçevenin inceliği yeter arkadaşlar. Yani onun güzelliği yeter. Yani bilgisayar zaten çerçeveler çok ince olduğu için bilgisayar bayağı da küçük o bilgisayara göre. Başka neyinden bahsedeyim? Oyun testlerini bu videoda yapmayacağız. Kanalımda 4 tane mi 5 tane oyun videosu var arkadaş. Sohbetli oyun videosu. Yani orada şimdi geçelim, yani orada bahsetmişim. Şimdi oyunlarda nasıl bir performans veriyor arkadaşlar. Şimdi oyunlara girdiğim zaman oyun modunda 85 dereceyi söylediğim gibi geçmiyor bilgisayar. Turbo moda aldığım zaman da 90 dereceye çıkıyor. Turbo modunu aldığım zaman oyunlarda da gösterdim işlemci megahertz'i kaçtan kaça çıktığını. Yani diyelim ki Battlefield 5 Call of Duty Warzone oynuyorum mesela. İşlemci ısındığından sonra 3600-3400 MHz'lere kadar megahertz'ini düşürüyor arkadaşlar. Bu her bilgisayarda öyle zaten, dizüstü bilgisayarların hepsinde öyle yani düşürmeyen yoktur zannetmiyorum. Yani 3400'lere düşüyor. Turbo moda aldığım zaman tekrar 4000'e çıkıyor arkadaşlar. Yani öyle bir fark oluyor ama turbo modda bilgisayar 90 dereceye çıkıyor. Yani bilgisayar o kadar kastırmaya hiç gerek yok. Yani ofis modunda bile onu oyun videolarında yine gösterdim ofis modunda. Ofis modunda bile ne oynamak yeterli oluyor. Ofis modunda da bilgisayar yaklaşık 80, 77, 75 derecelerde çalışıyor. FPS'te en fazla 10 FPS düşüyor arkadaşlar. Yani Şeyde bile oynayabilirsin. Ofis modunda bile oynayabilirsiniz. Ben Facebook'ta zaten ses çok çıkmasın diye ofis modunda oynuyorum arkadaşlar. Canlı yayını off düşünün. Ofis modunda yapıyorum. Yine de bilgisayarda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi gelelim V20.2'ye göre birazcık sıkıntılarına. V20.2'de arkadaşlar oyun modunda oynarken turbofanı almasam arkadaşlar hiçbir şekilde bilgisayar kendini turbofanda çalıştırmıyor. Yani sessiz çalışıyor bilgisayar. Siz turbofanı almadığınız sürece sessiz çalışıyor. Ama bu bilgisayarı yine aynı oyun modunda oyuna girdiğiniz zaman turbofanı almasanız bile ne bilgisayar kendini turbofan hızına çıkararak çalışıyor. Yani siz isterseniz turbofanı alın oynayın, isterseniz almayın oynayın. Yine kendisi turbofan hızına otomatikmen çıkıyor zaten. Yani biraz sessiz çalışıyor bilgisayar. Yani dediğim gibi arkadaşlar toparlamak olursa V20.2'ye göre bir karşılaştırma yaptım ve genel deneyimlerimden bahsettim. Render aldım arkadaşlar. İnanılmaz bir render hızı var bu bilgisayarın. Yani 144 ekran, 144 Hz de iyi. Bir de şöyle bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Bilgisayarda misal veriyorum PUBG'de. Ultra low ayarlarda 110 FPS alıyorum mesela. Low'a 110-115 FPS alıyorum. Ultra ayarlarda 100 FPS alıyorum misal veriyorum. Low ayarlarda da 105-110 FPS alıyorum arkadaşlar. Ben bunu incelediğim laptoplarda da gördüm. YouTube videolarında da gördüm. Yani ultra ile low arasında 10 FPS oynuyor. Ben niçin bu bilgisayarı aldım? MUX etkin hale getirebilmek için. Niye MUX etkin hale getirdiğiniz zaman arkadaşlar şurada Nvidia kontrol panelinde şuraya denetim masasında MUX etkin hale getirdiğiniz zaman buraya bir sürü ayarlar çıkıyor arkadaşlar. Yani bu ayarlarda birkaç ayar yaptığınız zaman bak şu anda MUX etkin hale gelmediği için burada 3 seçenek var. MUX etkin hale getirdiğiniz zaman DGP aldığınız zaman burada bir sürü seçenek çıkıyor. Yani sadece ekran kartı çalıştığı zaman burada bir sürü ayarlar yapabiliyorsunuz. Yani bazı özelliklerini kapatabiliyorsunuz. Kapattığınız zaman arkadaşlar, yani bak şöyle diyeyim ben size. PUBG low ayarlarda 120 FPS oynuyorsunuz şu ayarlarda. Ama MUX etkin hale getirdiğiniz zaman 170 FPS'e çıkıyor arkadaşlar low ayarlarda. Yani 50 FPS fark ediyor tam. Yani MUX o yüzden bu RTX 2060'lı bilgisayar aldım. MUX bildiğim için, bu bilgisayardan MUX aktifleştirebildiğimiz için sırf bu bilgisayarı aldım arkadaşlar. V22.2'yi de o yüzden almıştım. Ama onda BIOS hatası olduğu için geri verdim. Bu V21 serilerinde siyah ekran hatası olmadığı için bu seri almaya karar vermiştim zaten. Ondan sonra yani dediğim gibi arkadaşlar 2000 TL fazla verin, 50 FPS daha fazla alın. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sizin başınıza gelmeyebilir, V20.2 vardır. Dersiniz ben MUX etkin hale getirdim. Bende öyle bir sorun olmadı. Yani genel bir sorunmuş arkadaşlar V20 serilerinde halen de çözememişler zaten. Ben de serviste de sordum.
Böyle bir şey söylediler bana. Yani dediğim gibi arkadaşlar MUX Switch çok önemli. Bazılarınız etkinleştirmeyebilir ama ben 6 saat, 5 saat, 6 saat canlı yayın yaptığım zaman MUX Switch benim işimi çok görüyor arkadaşlar. Düşünün 144 ekranınız, 144 Hz ekranınız var. Ama oyunlarda low'a bile alsanız 120, en maksimum 120 FPS alıyorsunuz. Yani 144 Hz'e çıkamıyorsunuz. Ekran kartı kullanımınızı %99'dan mesela %60'lara indiriyor. Yani 10 FPS oynuyor low low ultra ayarında. Ultra'yı alınca %100 kullanıyor ekran kartını. Low alınca %60'lara düşüyor. FPS'te bir oynama olmuyor yani. Hani bazıları yazmış yorum altına. Ultra'da aynı FPS, Low'da aynı FPS. O yüzden arkadaşlar bundan dolayı MUX Switch'i sadece ekran kartını kullan hale getirdiğiniz zaman, burada da birkaç ayar yaptığınız zaman FPS'iniz yaklaşık 50 FPS artıyor arkadaşlar. PUBG'de 120'yi geçmiyordu Low'da. 165, 170, bazı yerlerde 200 FPS'e kadar çıkıyordu arkadaşlar. Bu videolarımda da mevcut. Hem videolarda kayıt aldığım için FPS'ler biraz düşük çıkıyor. Yani arkadaşlar söylemek istediğim bu. Yani MUX Switch'i kullanacaksanız bu seri V21 serisini alın. Çok memnun olursunuz. Yani ben şu anda bilgisayarda çok memnunum. Herhalde pili beni çok memnun etti arkadaşlar. Yani söyleyeceğim başka ne olabilir? Şimdi videomun altına bir arkadaş da link atmıştı. Abi Monster'lara zam gelmiş arkadaşlar. MSI mi alayım, Monster mı alayım arkadaşlar? MSI'de 512 GB SSD ile 10.750, 10.800 değil, 10.750 H'lı RTX 2060 bilgisayar 15.000 TL, bana linkini atmış. Bu bilgisayara da 1 TB SSD eklediğim zaman abi 14.000 TL yapıyor. Sence hangisi mantıklı diyor. Arkadaşlar MSI'yi aldığınız zaman mesela ben bir sorun yaşadım. Siz de alacağınız laptopta bir sorun yaşayabilirsiniz. Yani bu MSI gibi bir firmada öyle bir sorun yaşasanız yani 15-20 gün bilgisayarsız kalabilirsiniz. Ama ben 2 gün içinde Monster sayesinde, yani Monster'ın teknik servis sayesinde 2 gün içinde bilgisayarsız kalmadım. Yani 2 gün bilgisayarsız kaldım en fazla. Yani teknik servis sayesinde ben Monster almanızı öneririm arkadaşlar. Performansından hiçbir geri kalır yanı yoktur. Ben bu bilgisayar alırken MSI'nin bir sürü videolarınız, Asus'un bir sürü videosunu izledim arkadaşlar. Bunun da videosunu izledim. Yani izlediğim MSI ile Asus videolarında işlemci 95 derecenin altına düşmüyordu arkadaşlar. RTX 2060 modellerinde. Yani bir sürü incelemesi var, YouTube'da izleyebilirsiniz. Bunun kadar da FPS vermedi. Yani şu Monster şu bilgisayarı çok kaliteli yapmış arkadaşlar. Yani servisi yeter arkadaşlar. Arkanızda yani güvenebileceğiniz bir servisi var. Aradığınızda cevap veren, yani telesekreterde bile beklemeyeceğiniz kadar Beklemediğiniz bir servisi var arkadaşlar. Her türlü sorunuzu çözen, bir sıkıntı yaşadığınızda geri iade alan, malzeme kalitesi kötü demişler. Yani bazı yorumlar okudum. Ha, internet sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Monster'la sorun yaşayan arkadaşlar yazmış. Arkadaşlar oraya sorun yaşayan insanlar yazıyor. Benim gibi sorun yaşamayan insanlar oraya gidip de memnun kaldım diye bir şey söylemiyor zaten. Yani öyle her yoruma okuyup da Monster bilgisayar kötü demeyin. Yani MSI bilgisayar da kötü değil. Tabii ki onun malzeme kalitesi bir tık daha iyidir. Çünkü arada 2000 lira 3000 lira bir fiyat farkı var. Yani arkadaşlar onun MSI gibi firmada, Asus gibi firmada muhatap biraz zor bulursunuz. Bulursunuz ama yani Monster gibi olmaz. Söylemek istediğim başka bir şey var mı? Yani giriş çıkışlarında onları göstermek istemiyorum zaten. Kutu açılış videosu yapan arkadaşlar çok var. Yani şöyle bir deneyim videosu çekeyim istedim. Memnun muyum değil miyim? Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni başladım ben de Facebook'ta ve DLive'da. Facebook'taki, DLive'daki, YouTube'daki adımla aynı, lootlayalım diye. Onu da sallamıştım zaten. Yani arkadaşlar böyle. Daha Windows'u da etkinleştirmedim. Ve giden V20.2 bilgisayarımda da Windows 10 60 TL'ye gitti gidiyor. Üzerinde Windows 10 almıştım. Windows 10 Pro almıştım. O da gitti. Yani ona tekrardan almak zorundayım şu anda. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Sesinden bahsettik. Sesten gelen cızırttan bahsettik. Kamerasından bahsettik arkadaşlar. Oyun çektiğim oyun videolarından kalitelerini görebilirsiniz. Başka neyinden bahsedebiliriz? Yani söyleyeceklerim genelde bu kadar arkadaşlar. Yani alırsanız 512 GB'a yükseltin. Siz fark etmeyebilirsiniz ama 256 GB ile 512 GB'lık arasında hız farkı da var. Hız farkı var arkadaşlar. Orada dikkatli okursanız var. Hız farkı var yani 512 GB'lık daha hızlı bir SSD. Yani arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Ben bilgisayardan çok memnunum. V20.2'ye göre daha performanslı, daha ince, daha hafif. Ha, biraz ısınabilir arkadaşlar. Yani laptoplarda bu kadar FPS alırsan düşünsenize PUBG'de 160-170 FPS alıyorum arkadaşlar. Yani bilgisayarda birazcık ısınacak yani. Yapacak bir şey yok ona. Alta güzel bir soğutucu alırsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Yani düşünün, MSI size bir bilgisayar satıyor. Ben videosunu izliyorum. Bilgisayar 97-98 derecede minimum 95'e düşüyor. Düşünün yani insanlar onu alıp yıllarca kullanacak. Yani 90 dereceleri fazla sıkıntı yapmayın. Yani böyle sıkıntı yaparsanız bir bilgisayar alacağınız sıkıntı yaparsanız yani bilgisayar alamazsınız. 90 dereceye çıkar mı? Şu FPS alır mıyım? Yani sıcaklığı fazla dert etmeyin. Yani onu demek istiyorum arkadaşlar. Her yoruma göre de hareket etmeyin.
Yani genellikle internet sitelerinde hep sıkıntı yaşayan insanlar yazmış. Onlara bakıp da Monster markasından soğumayın diyorum arkadaşlar. Çünkü ben çok memnun kaldım. Çok ısınmasına rağmen çok memnun kaldım arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Yani benim bilgisayarım bana denk gelmiş ısınmıyor diye bir şey değil. Isınıyor arkadaşlar. Oyunlarda da görebilirsiniz ama yani ısınma bunda bir problem oluşturmuyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle bir deneyim videosu sizlere çekmek istedim. Almak isteyen arkadaşlar, yani yardımcı olduysam ne güzel. Ya zaten şu anda stoklarda da hiçbir ürünü yok. Niye kaldı? Hiçbir tane ürünü stoklarda yok arkadaşlar. Sümrük serileri hariç. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.